Evet, Oktay da yayında. İsmail abi.
Hocam pazar günü deplasmanda Menemenspor'la maç yapacağız. Hazırlıklar devam ediyor. Bu sezon Bursaspor'un deplasmanda hiç galibiyeti bulunmuyor. Nasıl bir karşılaşma Bursaspor'u bekliyor? Neler söylersiniz?
Bir ilki gerçekleştirmeye çalışacağız. Şu ana kadar çalışmalarımız oldukça iyi. Geçen haftadan da üç puan alamasak da oyun olarak e, belli bir şeyi gösterdi, mücadeleyi gösterdiğimizi düşünüyorum ben. Bu hafta bu mücadeleyi biraz daha üste çekerek deplasmandan üç puan alıp e, yukarılara doğru çıkmak için gerekli çabamızı sarf edeceğiz. İnşallah bu gerçekleşir diyorum, diye söylüyorum.
Sakat oyuncuların durumu ile ilgili de bilgi alalım.
Hasan'ın oynama durumu e, yok yok tabii bu maç itibariyle. E, zaten e, Eren Güler biliyorsunuz öyle bir şansı yok. E, şu anda takım kaptanında biraz problem var ama maç gününe kadar izi, e, düzeleceğini, Enver Cenk'in düzeleceğini düşünüyorum. Ya öylesiyle böylesiyle yani sakat da olsak şey de olsak on bir kişiyle çıkıyoruz. E, sakatların e, bahanesine e, güven, şey yapmamız, güvenmememiz lazım. Çıkıp on bir kişi oynadığımıza göre gerekli mücadeleyi vermemiz lazım. Bursaspor gerekli mücadeleyi verdiğinde Bursaspor'un oyuncuları e, puanları alır gelir diye düşünüyorum. İnşallah bu da e, bu deplasmanla beraber gerçekleşmeye başlar.
Ekibinizi de oluşturdunuz. Ee, onlar da Bursaspor'un eski isimleri, Bursa camiasının yakından tanıdığı isimler.
Tabii eski isimler şöyle tabii e, hepsi antrenörlük yapan arkadaşlarımız geçmişti. Şu anda e, Bursaspor'da bir, bana büyük katkıları olacaklarını, olacağını düşünüyorum ben. E, fikir birliği çok önemli. E, hepimiz Bursasporluyuz. Bursaspor'a katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Onlar da buraya gelirken hiçbir maddi e, talepleri olmadan sadece ve sadece Bursaspor'a e, ne katkıda bulunabiliriz amacıyla buradalar. Onun için güzel bir ekip olduğunu düşünüyorum. Bu ekipte, e, ekipte futbolculara çok e, faydalı olacağını, destek vereceğimizi, e, oyuncularımızı daha yukarı taşıyacağız inşallah hep beraber.
Şu anda Necat Biyediç sahasındayız ve bu sahanın bakımı tamamlandı. Bu sezonun da ilk burada çalışması yapılacak.
Tabii o da e, benim adıma e, güzel bir olay. E, sevgili yöneticimiz e, bugünlere yetiştiririz dedi e, Rıdvan Bey. Yetiştirdi de on Kasım günü girmek istiyorduk. on bir Kasım bugün. E, demek ki sözünde durdu. Yeni sahamız, e, idman yaptığımız saha oldukça e, bozuldu. Ama bu sahayı devreye soktuğumuz için çok mutluyuz. Bursaspor adına da mutluyum ben. Çünkü iyi oyuncular iyi zeminlerde yetişiyor. İyi zeminlerde daha ileriye gidiyorlar. Bu iyi zeminleri kullanmaya çalışacağız. E, ben bu arada tabii e, yöneticilerimize teşekkür ediyorum.
Hocam, e, takımın moral durumu nasıl ve e, takım üstünde bir baskı hissediyor musunuz? Takımın genel yorumu neler? Neler?
Genel anlamda şunu söyleyebilirim. Geçen haftaki mücadele gücümüzü ortaya koyduğumuzda neler yapabileceğimiz ortada. Geçen hafta kaybedebilirdik belki ama e, saha içindeki mücadelemizi üst seviyeye çıkardık. Bundan sonra da daha üst seviyeye çıkararak puanları da almaya çalışacağız. Sonucu da yakalamaya çalışacağız. Oyuncularımız da bu yönde inanılmaz derecede bir pozitif ivmelenme oldu. Bu arada da e, mentor desteklerini, mentor desteğini de alıyoruz. Oyuncularımızı da hem psikolojik hem de e, fiziksel olarak daha iyi hazırlamaya çalışıyoruz. Bursaspor'u daha iyi yerlere getirebilmek için tüm e, bilimin dış faktörleri dediğimiz, yani futbolun dış faktörleri olan bilimden de faydalanmaya çalışıyoruz. Oyuncularımız da bunu görüyorlar. Onlar da her geçen gün artıya doğru gidecekler diye düşünüyorum ben.
Hocam son mücadele, Düzce mücadelesinde Melih Sağlam'ı gördük. Altyapıdan geldi. Menemen maçında da altyapıdan bir isim görecek miyiz? Bir sürprizimiz olacak mı?
Zaten hepsi altyapıdan hepsi. <laughs> Böyle olunca bu, bu dönemde kim gelirse gelsin altyapıdan geldiği için isimler o kadar önemli değil. Bugün Melih, yarın başka birisi. Her geçen gün birileri daha gelecek. Önümüzdeki günlerde de gelecek. Neden? Altta bize doğru rapor gelirse bu oyuncu e, ilerleme kaydetti, e, oynayabilir pozisyonu var diyorlarsa o raporlara göre biz de burada e, onlara görev vermeye çalışıyoruz. Onlar da demek ki gelen raporlar doğru doğru oluyor ki gelen arkadaşlarımız burada faydalı olmaya çalışıyor bize. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum altyapıya da bu aradan teşekkür ediyorum. Böyle olunca da e, iyi günler bizi bekliyor.
Son olarak Hasan Sabri Karaca'nın dönüş tarihiyle alakalı.
Yani şu an daha henüz hazır değil e, ama tarih onu şeyler doktorlar verebilir. Ben şu an onun için bir şey söyleyemiyorum ama zamanı var biraz daha. Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar.
Hadi bakalım gel. Nurullah.
Evet.